Lan Oç 3 yıldır aynı profili kullanıyorsun, değiştir artık. Senin ana... Abi insanları niye zorbalıyorsun? Kötü biri misin?
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Ben niye en sağdakine sinir oluyorum demiş de. Kime demiş lan bunu? Eren dedi sanırım.
Senin ta ananı avradını.
Eren mi? İyi çocuk aslında. Evet o galiba. Orasını bilmiyorum. Bilmeden yargılamayayım ama videoda da tipi çok <laughs> sinirime gitti. Evet tipi nedense tam dayaklık bir tipi var. <laughs> Oha. Aa bu şey değil mi lan? Bonibon değil mi bu? Ben canım bonibon çekti ya benim. Ben bunu yarın yapacağım.
Aynen aynen.
Okuldan gelen
O ne oğlum, bu ne? Annem neden bu kadar renkli iç çamaşır alıyorsun? Kim görüyor sanki? Sanırım tüm Türkiye görüyor bunu. Ablacığım kaç yaşındasın? Nasıl videolar bunlar ya? Oğlum bunu bu Domestos bile çıkartmaz gibi. Bunu nasıl böyle yaptınız lan siz? Bu nasıl bu kadar kirli oldu? Bunu nasıl becerdiniz lan? Kaçlıyım? 18 yaşındayım. İkizler burcuyum. Ailemle yaşıyorum. Tabii sanırım taliplerini arıyor. Ne yapıyorsun?
Temizlik başlasın oley. Bam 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 yaparım. Beni delirtme seni fena yaparım. Gözlerimin içine içine bakarım. Bu yüzden her gece ben her gece üzülmüşüm.
Ben ne izliyorum oğlum? Bunlar ne? O ne lan, <laughs> 2000 Türk lirası daha yeni fark ettim. Yumurtam sıcak, bırak tersten oku. Bırak sıcak yumurtam.
Ben biriyim ve ben sen.
Dilinizi sesinizi keseriz hepinizi, ölünüzü dirinizi gömeriz hepinizi, sağınızı solunuzu iyi bilin yolunuzu, gölge haramisi kurutur soyunu. Dört bir taraftan saldır.
Oğlum var ya ben bunu köpek gibi dinleyip oyun oynuyordum ya lan. Çok güzel zamanlardı ya. Onu bunu bırakın da yani kainatın en iyi şarkısı budur. Üstüne tanımam hocam.
Roblox orospusuyla yaptım.
Bu nasıl keşfet? Oğlum o ne lan? Oğlum bu mutfak ne? Bence biraz az tuz koymuş. Ne diyorsunuz? Tuzu birazcık az koymuş gibi.
Bakın bakın reklam hilelerine bakın. Aslında bu pasta değilmiş. İçi boş bir kutu.
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sevdiği kızın gözünün önünde öldürdüler. Arkadaşlar rica etsem beğenebilir misiniz? Arkada ah pişti teyyar çalıyor.
Abi babaannenleyiz seni izliyoruz seviliyorsun bir de kociskoskosumacacaktin.
Babaannem, babaannenle mi babaannemle mi? Geç. Hayır. Tövbe tövbe.
Şöyle güne prensesler gibi uyanarak başlarım bebeğim.
Nereye gidiyorsun? Ezan okundu, eve gidip namaz kılacağım. Sen
Ya bari dini, abi dini konuları bari video mezesi etmeyin ya kanka.
gerçekten Allah'ın var olduğuna inanıyor musun?
Tabii ki inanıyorum.
Tabii ki inanıyor. Evet bakın inanıyor.
Felsefeye göre görüp dokunamadığın şeyler yoktur. Demek ki neymiş? Allah diye bir şey yok.
Peki ben sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Beynini görebiliyor musun?
Hayır.
Peki dokunabiliyor musun?
Hayır.
Demek ki neymiş?
Metin Girin.
Allah yoksa senin de beynin yok.
Ne güzel koydu lan öyle. Abi Doe'da porno izle. Maya Foster sen büyük ihtimal kadınsın. Yakışıyor mu sana bunlar? He? Yılanın çiçeğe dönüştüğü an. Hadi ne zaman dönüşecek? Anneannemin kurgu değil dediği o sahne. <laughs> Manyak mısınız oğlum? Aa! Hani Allah yoktu? Bu kanıtlayın. Hani bak hadi ispatladık bak var. Kocanız eve geldiğinde bunu yapın bana dua edeceksiniz. Kendisini kızartma yaparak öldüren şef. Ya bu nasıl keşfet a**ayım ya? Oha amına koyayım. Arkadaki şarkı ne alaka ya?
Yusuf ne oldu?
Tez bir sıcak su legen bir de sabun getir hadi.
Sakın yurtta alt tranziti tercih etmeyin. Niye? Neden? Niyemiş o? Ya anlamadım. Hiçbir şey seçmedim. Acaba nasıl bir keşfet? Ne oluyor oğlum bu ne? Jalapeno turşusu. <laughs> Kim yazdı bu videonun üstüne bunu?
Ayşesiz gezmeler.
İmparator.
Olgun adam gencecik kız atmış ya. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar.
Oğlum bunlar nasıl videolar?
Hanımlar, biliyorsunuz ki bezler çok pahalı. O yüzden ben kendimce
Aha buldum. Aha buldum. Vallahi buldum hesabı.
İnanmıyorum. Sen bana nasıl pasaklı dersin ya? Görmüyor musun evim ne kadar temiz,
Gayet temiz bu arada. Kim dediyse yani ayıp etmiş kanka. Pasaklı. Ben hiç yakıştıramadım.
ne kadar düzenli. Sensin pasaklı.
Ya şu düzen kimde var? Kimde var be?
Yani gün içinde 1000 kere evimi temizliyorum. Pasaklı olma ihtimalim sıfır, sıfır.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Bana bakın pasaklılar, şu an elim ayağım titriyor. Kivafi'den gelen mesajları okur dayanamıyorum. Bana bakın pasaklılar, şu an elim ayağım titriyor.
Kivafi mi dedi o?
Kivafi'den gelen
Vay Kivafi mi dedi o?
mesajları okurken bir takipçimin bana pasaklı dediğini gördüm. Sen benim gibi Kivafi fenomenine nasıl pasaklı dersin? Eğer
Allah seni belanı versin. Nasıl dersin bunu?
bir daha dayanamıyorum artık bu uyuşuk görümceme ya. Ondan bir kahve istedim.
Vay şerefsiz görümce.
Yaptığı kahveye bakar mısınız? Hepsi telve. Al sana kahve, al. Bu kahveni kim içer be?
Ne yaptın abla?
Yani
Ben şu görümce şeylerini pek anlayamıyorum.
uzun bir yolculuk biz. Kız ben buraya nereden geldim ya? Arkadaşlar görümcem beni evine davet etti. Şu pasağa bakar mısınız? Böyle pasak.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer. Kim bu ben, kim bu susan?